Merhaba arkadaşlar. Active Directory'de şube yapımızı yapılandırmaya devam ediyoruz. Artık network tarafımızda da bir problem kalmadı. 40'lı network ile 50 network'ü konuşturduk. Şimdi artık şube yapımızı oluşturmaya geçebiliriz. Buradan Tools'tan Active Directory Sites and Services açıyorum. Şube yapılandırmam için gerekli olan kısmı. Burada şubelerim görünüyor aslında. Default First Site Name benim şuradaki network'üm. 40 bir bakalım, 40, aynen 40 bloğunda olan network'üm. Şimdi biz Ankara ve Bursa olarak ayıracağımız için default first site name'i Ankara yapalım. Yeni bir isim verelim. Buna diyelim ki sen Ankara ol. Aynı zamanda new site diyerek de Bursa network'ümüzü oluşturalım. Bursa diyelim buraya da. <clears throat> Şöyle yapalım. Öncelikle subnet oluşturalım. 192 168 40.0 bloğu slash 24, sen Ankara'sın. 192 168 40.0 bloğu Ankara olarak ayarlayalım. OK dedim. Şimdi yeni bir site oluşturalım. Buna da Bursa diyelim. OK dedim. Yeni bir site daha oluşturdum. Bursa bloğumu da 192 168 50 bloğundan olacağı için yeni bir subnet daha ekleyeceğiz. New subnet diyeceğim. 192 168 50.0/24, yani şu 50'li bloğun neresi diyor. Bunu da Bursa olarak gösteriyorum. Artık Bursa'da da şurada 40 ve 50 olarak ayırmış olduk. Subnetlerim 40 olan taraf Ankara, 50 olan taraf Bursa. Bursa'yı yapılandıracağım zaman zaten direkt karşıma çıkacak. Ben şurada şube olarak ayırmış oldum. Peki Domain Controller 2 makinemden ping işlemini tekrar başlatıyorum. Yasin.com'u da restart işleminden sonra demiştim. Şu anda görüyor. Herhangi bir problem yok DNS'imde. Şimdi burada yeni bir şube oluşturacağım. Domain Controller'ımı kurmaya başlayayım. Aynı zamanda servislerim çalışıyor, aktif. Herhangi bir problem yok. 50.2 ile konuşabiliyorum. Şubelerimi Bursa ve Ankara olarak ayarladım. Ankara'da domain controller'ım burada mevcut. Şunları genişletelim. Burayla replike edeceğiz. Şimdi Bursa'da da yeni bir domain kurulunca şuraya gelecek. Bakalım. Kurulumumuzu başlatalım. Manage'dan Add Roles and Features diyeceğiz. Önce isim değişikliğine de bakalım bir. Makinemizin ismini değiştirmiş miydik? Makinemizin adını da DC2 yapalım. Şöyle Makinemin adını DC2 yaptım. Şimdi domain'e dahil edeceğim. Domain controller kurulumunu yapacağım. Domain'e dahil edersem orada belli başlı soracak kısımları sormadan önüme getirecek. Domain'e dahil etmiyorum. Zaten additional DC yapacağız. Yani diğer tarafta da bir şubemiz olacak. Bunun üzerinde değişiklik yapacağımız için DC2 olarak değiştirdim adını. Makinem açıldıktan sonra router servislerimi de kontrol ediyorum. Static routes yaptık. Ne yapmıştık hatırlayalım. Router 1'e 50.0 ile konuşturduk. Router 2'yi 40.0 ile konuşturduk. Bunların gateway'lerini de şu kısımlar ve buraya bakan fiziksel taraf olarak gösterdik. DC1'imden de ayrıca 50.2 ile konuşabildiğimi görüyorsunuz. Ping işlemim <clears throat> başarılı. DC2 makinem açılıyor. Şuradaki ping kaybının sebebi makinem az önce kapandığı için erişemedi ve ona ulaşamadım diyor. Ona ulaşamadığını da 1.50 üzerinden söylüyor. Yani onun şu tarafına bakan, fiziksel makinemle konuşan tarafın şu kısmı, yani external tarafına bakan taraftan gelen yanıt alamadığı için ona ulaşamadım diyor. Bu kısımları mantığına oturtursanız en azından buradaki site yapısını yapılandırırken herhangi bir hata almazsınız. DC2 makinem açıldı. Şimdi hızlı bir şekilde yapılandırmamıza geçelim. Administrator'da şifremi giriyorum. Makinem açıldıktan sonra yapılandırmamıza geçelim. Bu arada 50.2'de bir sıkıntı yok şu anda. Ping işlemim başarılı. Site and Service tarafında 40 ve 50 networklerimi ayırdım, subnetlerimi. Ankara ve Bursa olarak da şubelerimi düzenledim. Düzenledikten sonra Manage tarafından şurası bir kendine gelsin. Add Roles and Features diyeceğim. Şu anda Server Manager daha Wizard'ın tamamlamadığını söylüyor. Bitirsin. Devam edelim. Şurayı da tekrardan bir yenileyelim. Dediğim gibi buradaki makinelerime çok fazla gigabyte RAM miktarı vermedim. Bu sebeple yani normal hızından daha düşük, en azından iki makineyle çalıştırdığım hızlardan daha düşük bir performansta. Ama daha yüksek bir RAM miktarı varsa fiziksel makinenizde olabildiğince yüksek vermeye çalışalım. Bu makineleri daha hızlı ve daha performanslı kullanabiliriz. Manage'den Add Roles and Features diyorum. Buradaki gereksinimleri karşıladım. Güçlü parola, statik IP adresi.
<clears throat> Tekrardan next diyelim. Rol kurulumu. 50.2'ye ne kuracaksın diyor. Active Directory Domain servisini kuracağım. Kurulum aşamasında next diyorum. Burada da next diyorum. Aynı şekilde şu anda Azure ve Office 365 ortamı olmadığı için bu kısımları next diyerek geçiyorum. Şu alanda <clears throat> makinede ihtiyaç duyarsa restart işlemini başlatalım. Yes diyelim şu alanda. Install dediğimde kurulum adımlarına geçiyor. Bu kısımda tamamlandıktan sonra şuradan devam edelim. Bu kısımda bekletmeyelim. Evet arkadaşlar, bu alanı tamamladıktan sonra tekrardan Promote this server diyelim. Burada yeni bir domain mi kuracağız ya da forest yapısı mı oluşturacağız? Biz var olan domaine şurada yeni bir şubemiz üzerinde yedeğini alacağız. Additional DC olacağı için select diyorum. Bana yetkili bir kullanıcı söyle diyor. Yazalım Yasin tarafında. Yasin.com'un olduğu tarafta administrator kullanıcım var. Domain alsam bu kısmı direkt çıkaracaktı. Ondan bahsetmiştim. Yasin.com'un olduğu tarafı seçtim. Add a domain controller existing domain diyerek şurada Yasin.com'u seçtikten sonra next diyorum. Select diyelim tekrardan. Sanırım bu kısımda bulamadı. Select edelim tekrar. Wizard'ı yeniden başlatayım. Muhtemelen şifreyi yanlış girdiğim için o alanda çıkarmadı. Şu Wizard'ı tekrardan başlatalım. Hatta şuradan çıkıp buradan promote edelim. <clears throat> Bana domaini göster diyor. Seçelim. Administrator at yasin.com diyelim. Yasin.com'un üzerindeki bir admin'i söyle diyorum. Şifremi yazıyorum. Şu anda Yasin.com'u şu anda buldu. Tekrardan devam edelim. Next diyelim.
DC1 makinemi diğer tarafta farklı bir şubede yedeğini alacağım. Sanırım şifrede bir sıkıntı çıkıyor. Password 2 ASD3. Şifre işlemini tekrar başlatayım. Bu wizard'ı kapatarak Promote this server Select. Klavye değişti sanırım. Bir saniye. Administrator at yasin.com. Klavye domain controller tarafını yeniden başlatalım. Evet arkadaşlar, hata router 1 makinem kapalıymış. Hiç buraya bakmadan diğer tarafta kontak kurmaya çalıştım. Bundan dolayı hata aldık. Router 1 makinem kapandığı için şu kısımda diyalog kuramadı. DC1'imde Yasin.com, DC1'deki Yasin.com'la kanalize olamadığı için burada benim domain controller üzerinde yaptığım ayarı kabul etmedi. Bu da dediğim gibi router 1'i açarken bu arada router 2 kapandı. Bunların RAM miktarlarını biraz daha düşüreyim. Şöyle 2500 alayım. RAM miktarlarından kaynaklı maalesef bu şekilde sıkıntılar yaşadık ve şu kısmı da görmediğim için hatanın nerede olduğunu anlamak. Şöyle 1900'e indirdim. 1.9 verelim. Ki makinelerimiz kapanmasın. Tekrardan açıyorum. Router 1 makinemi de inceleyelim. Router 1 makinemdeki IP ayarına bakalım. Şunu da 1700 seviyesine getirelim. DC birimi kontrol edelim. 2.6. Şu anda bir sıkıntı çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Router 1'im başladı. Router 2'm açılıyor. Aynı zamanda ping işlemine de devam edelim. Şu kısmı da ayağa kaldırdıktan sonra o alandan devam edelim. Şurada bekletmeyeyim sizi. Evet arkadaşlar, makinelerimi ayağa kaldırdım. RAM miktarlarını düşürdüm. Burada 50'li ve 40'lı network taraflarımı kontrol ettim. Domain controller birimden DC2'me ping atabiliyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra tekrardan domain kurulumuna geçelim. Böyle bir hata alırsanız bilin ki ya makinelerden birine erişim yoktur ya da en son kontrol ettiğimiz gibi yapılandırmada bir problem vardır. Biz bunları ayarladıktan sonra 50.2 ile konuşabildiğimizi gördük. Tekrardan Domain controller kurulumumu başlatalım. Server Manager'ımın üzerinden şuradan Promote this server diyerek işlemi başlatalım. Az önce görememiştik. Şu anda erişim sağlayabiliyorum. Yine var olan bir domainime diğer şubemde kurulum yapacağımı söyledim. Administrator <clears throat> @yasin.com. Şifremi soruyor. Şifremi de giriyorum. Az önce bulamamıştı. Şu anda gördüğünüz gibi Yasin.com'u buldu. Bunun üzerinde işleme devam ediyorum. Dediğim gibi az önce ulaşamamasının sebebi router 1 kapandığı için zaten burayla iletişimi kesildi ve kesildiğinden dolayı diğer network'ümle konuşamadı ve domain controller'ı doğal olarak bulamadı. Bu şekilde aslında sorunun çözümü için de iyi bir örnek oldu. Aslında beklemediğimiz bir durumda ama en azından kontrolümüzü bu şekilde sağlamış olduk. Şimdi gördüğünüz gibi site name hemen çıktı. Ben çünkü Bursa'yı zaten şurada ayarladığım için, Bursa network'ümün subnet'ini gösterdiğim için direkt şurada bana site name ismi Bursa'yı getirdi. DSRM parolası belirleyelim. Restore mode için parolamı da belirledikten sonra şu kısımlardan bahsetmiştim. DNS server zaten replike olacak. Global katalog domain control'ü bir makinem. İlk Forest'ımın ilk makinesi global katalog. Bursa şubemi de seçtikten sonra next diyorum. DNS delegasyonum yapılacak. Ayrıca şurada Bursa kurulumu yapıldıktan sonra şuraya geleceğini de göreceksiniz. Şu kısımdan bahsetmiştik. Install from media. Harici bir medyanız varsa buradan direkt beklemeden o adımları geçerek buradan da oluşturabilirsiniz. Burada replication from'u soruyor. Yani buraya kuracağım replike, hangisiyle replike olması. Any domain controller kalsın. Biz zaten burada oluşturacağız. Daha önceden additional DC ile yaptığımız için bu kısmı da çıkardı. Replikasyonu yaptıracağım zaten. Burada database dosyalarımın yeri. C'de Windows'ta. Next diyorum. Gereksinimlerle alakalı kurulum wizard'ını getirecek. Sonrasında install diyerek yeni bir domain controller'ı farklı bir şubemde oluşturmuş olacağım bu şekilde. Yani sizin şuradaki bloğunuzdan ziyade şurada yeni bir 50'li network'te ayrı bir apayrı bir şubenizde yeni bir domain controller kuruyorsunuz ve bunu şubelere ayırarak yönetmiş oluyorsunuz. Gayet güzel bir olay. Gereksinimleri de karşıladıktan sonra install diyerek kurulum adımımı başlatıyorum. Burası tamamlandıktan sonra domain controller kısmında Site and Service'te kontrol edeceğimiz kısımlara bakalım. Sonrasında dersimizi noktalayalım. Domain controller'ı buradan devam edeceğiz. Şu kısmı install edene kadar durduralım. Bekletmeyelim. Evet arkadaşlar, burada domain controller kurulumu tamamlandı. Şu an makinem restart olacak. Makine DC2 makinem şunun üzerinde restart işlemi yapacak. Makine artık domain controller olarak yapılandırıldı. Makine şu an servislerini kapatıp restart durumuna geçiyor. Makine yeniden başladıktan sonra Hatta Site and Service'ten önce şurada bir kontrol daha yapalım. Active Directory Users and Computers tarafımızı açalım. Active Directory yapımızda domain controller'ımızı kontrol ettiğimizde bu sefer DC2'nin de buraya geldiğini ve site olarak Bursa'da olduğunu görüyorsunuz. Yani adam Bursa'da, Bursa üzerindeki domain controller'a gitmek için buradan Change Domain Controller diyerek Bursa'ya erişebilir. O birazdan şuraya gelecek zaten, şu kısma. Zaten şu an restart oluyor. Buradan değişiklik yapabilirsiniz. Ya da işte Change Domain diyerek şuradan farklı bir domain yapınız varsa, atıyorum işte yasin.com'dan ziyade test.com bir tane daha var. Oradan domaini değiştirmek için de bu alanı kullanabilirsiniz. Domain controller'ı olarak 3 tane makinemin de buraya geldiğini görmüş oldunuz. Site ve servis tarafında yenilenmiş oldu bu şekilde. DC2 makinem de şu an açılıyor. Açıldıktan sonra Site and Service'teki değişiklikleri de kontrol edelim. Aynı zamanda Active Directory Site and Service'imi açıyorum. Yani şurada vardı zaten. Şu alanı bir refresh ediyorum. Site'larımı açıyorum. Subnetlerim 40'lı ve 50'li blok, 40 bloğu burası. 50'li olan network'üm burası. Ankara ve Bursa olarak ayırdım. Ankara'daki sunucularım DC1 ve önceden oluşturduğum additional'dı. Bursa'daki serverlarım kim diyorum. DC2 de buraya gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Artık DC2 üzerinde de replikasyon işlemi yapabilirim. Burada replikasyonu başlatabilirim. Check Replication topoloji ile. Makinem kendine geldikten sonra burayla replike olmasını replicate now olarak diyerek makinelerim üzerinde replikasyon işlemi de başlatabilirim. DC2 makinem açılıyor. Routerlarım aktif. Burada bir bağlantıda problem olursa direkt routerları inceleyeceğiz. Routerlarda mı acaba bir problem var? İşte buradaki servisleri down olmuş olabilir. Onun dışında static route'da bir problem olmuş olabilir gibi. Aslında ayarladıktan sonra çok bir problem çıkmaz ama genelde servislerle alakalı olabilir. Gelir bunları kontrol edersiniz. Burada zaten ping atabildiğimi görüyorsunuz. 50.2 ile konuşabiliyorum. Domain DC2 makinem de açıldı. Burası da domain controller oldu. Bakalım domain controller'ımızı kontrol edelim. Şu alanı tekrar yeniliyorum. <coughs> Buradan replikasyon topolojisini yenileyebilirsiniz. Şu kısmı refresh ederek Bursa üzerindeki sunucularımızı burada DC makinesiyle replike edebilirsiniz. Aynı zamanda buradaki makinemle Additional DC ile ya da DC birim Additional DC ile şu şekilde gördüğünüz gibi replike oluyor. Aynı işlemleri bunda da yapabiliriz, replikasyon işlemlerini. Şimdi domain controller'ımın üzerinde şu kısımları tekrardan inceleyelim. Ankara adlı bir site oluşturdum. Default geleni. Bunu 40.0 bloğuna bağladım. 50'den geleni ise sen Bursa'da ol dedim. Zaten domain controller kurulduğu anda bu Bursa'ya geldi. Sonrasında kurulumu tamamlandıktan sonra Active Directory Site and Service'in altına, Bursa'nın altında şurada DC2 şu kısma gelmiş oldu. Hem DC ile şu anda replikasyon yaptırıyorum hem de diğer makinemle replike olması için şu kısımda check replication topology ederek şu alanı yeniliyorum. All task check replication topology, yani DC1 ve Additional DC ile DC2 arasında bir bağlantı oluşturmuş oldum. Şimdi şu kısmı check yapacağız sürekli. Aynı zamanda Active Directory Users and Computers açalım. Burada Domain Controllers'ın Bursa'da DC2, diğer taraflarda Change Domain Controller tarafında Bursa olduğunu gördünüz. Buradan açıp Bursa'ya da direkt bu panel üzerinden erişebilirsiniz. Şöyle yapalım. Ankara üzerinde bir kullanıcı oluşturalım. Hatta bunu Bursa'da yapalım. İşte BS3 adlı bir kullanıcı oluşturalım. BS3 BS3 diyelim buna da. Şifresini girelim. BS3 adlı kullanıcıyı Bursa satışta oluşturdum. Gidelim bakalım Active Directory Users and Computers'a. Bursa'ya gidiyorum. Bursa satışa gidiyorum. Şu anda herhangi bir kullanıcı yok. Alanı refresh ediyorum. Yine yok. Çünkü farklı bir şubede bunların replikasyon süreleri var demiştim. Bununla alakalı Site and Service'e gidiyorum. İşte DC birimle Bursa üzerinde de bir replikasyon başlatıyorum. Git orada bir replikasyon varsa al diyorum. Aynı şekilde. Gördüğünüz gibi şu anda bütün replikasyonlarım yapılmış durumda. Buraya da geldi DC1. Şimdi replicate edeceğim. OK dedim. Replikasyonu başlattıktan sonra bunun üzerinde alanımı yeniliyorum. BS3 de buraya gelmiş oldu. Yani siz burada manuel olarak tetikliyorsunuz. Zaten belli başlı replikasyon süreleri de burada var. Şurada Properties'e gittiğimizde Bağlantılarımı görüyorsunuz. DC1 şubem Ankara. Bununla alakalı güvenlik ayarlarımı da buradan düzenleyebilirim. Yani o kullanıcım üzerinde hangi kullanıcılar üzerinde yetkiler verebilirim, yetkiler alabilirim. İşte Enterprise Admin, Domain Adminler. Zaten bunlar direkt standart admin olduğu için bütün yetkilere sahip gibi ayarlarını buradan düzenleyebilirsiniz. Aynı zamanda burada Bursa Properties'e gelerek işte subnetimin olduğu kısım belli, lokasyonunuz belli. Buradan düzenleyebilirsiniz. Aynı şekilde güvenlik ayarlarınızı buradan yapabilirsiniz. Bu kısımlarda gördüğünüz gibi replikasyon işlemlerini gayet güzel bir şekilde, rahat bir şekilde en azından istediğiniz hangi alanda olmasını istiyorsanız yapabilirsiniz. Bağlantılarınızın olduğu kısımlar var burada. İşte DC birim kimle bağlantılı? Kendi şubesinin olduğu yerde Additional DC ve Bursa şubesinin olduğu DC2 makinesiyle bağlantılı. Bunların bağlantılarını kontrol edebilirsiniz. Ve şuradaki kısımda da artık ne zaman, hangi zaman diliminde replikasyon yapıp yapmayacağını da buradan ayarlayabilirsiniz. Şuradan DC birim Ankara ile replike oluyor. Şunların özelliklerini de buradan kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi manuel olarak tetiklemek isterseniz şayet buradan Replicate Now ederek hızlı bir şekilde oluşan kullanıcıların replikasyon yapmasını sağlayabilirsiniz. Ya da beklersiniz, belli bir süre sonra zaten buradaki şubede de işte buraya Ahmet adlı bir kullanıcı oluşturursanız belli bir süre sonra zaten Domain Controller 1'de Ankara şubesinde de onun oluştuğunu göreceksiniz. Bu şekilde farklı bir şube oluşturduk. Farklı şubemizin IP ayarlarını yapılandırdık. Network ayarlarını hatırladık. Routing işlemini hatırladık. Aynı zamanda farklı bir şube üzerinde additional bir DC oluşturarak yedekli bir şekilde çalışmasını sağladık. Bu dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.